Neyi kutluyoruz?
Evlilik yıl dönümü.
Ama sonra durum değişecek. Beyaz atlı prensin gelip seni göklere çıkaracak.
Orada öyle bir şey yazmıyor, değil mi?
Yazıyor, öyle yazıyor. Hey, bu fal hiçbir zaman yanılmamıştır. Hiçbir zaman.
Pekala.
Günün harika şekilde biteceğini garanti ediyorum. İnan bana.
Gitmem gereken adres burası. İnanamıyorum, dileğim gerçek oldu. Taksi şoförü haklıymış. Bunların gerçek olduğuna inanamıyorum. Ah, Tanrım, beni gözeten bir koruyucu meleğim var herhalde. Yukarıda bir şey var. Belki de bir peri. Bilmiyorum ama her neyse ona teşekkür etmek istiyorum.
Pekala bebek, olay şu. Bugün bir ara kocana büyü yapacağım. Kafasını eline alıp domuzlar gibi koşturup duracak.
Tavuk. Tavuk olacak. Doğru söyle. Kafası kesik tavuk gibi. Yanlış söylediğinde aptalca oluyor.
Ama onda şu <laughs> kadınsılık yok, elektrik yok, sendeki çekicilik de yok.
<laughs> Eric, senden hoşlanmaya başladım.